Şeymacığım. Bak sana ne aldım.
Ha?
Sürpriz.
Bak sana ne almış Zehra abla.
Aa bu çok güzel Zehra abla. Annem ve babamla birlikte resmimizi çeker misin?
Tabii. Hadi bakalım. Selfie yapalım.
Hadi.
Ziya'cığım.
Hadi gel bakalım. Sen de kay.
Hı.
Hayır, selfie olmaz.
Kızım. Kızım. Çok ayıp. Yapma. Kulak yapıyor. Şeyma. Çok ayıp.
Hiç ayıp değil Ziya. Bence çok şirin olmuş.
Ha evet.
Gördün mü baba, çok şirinmiş.
Hmm.
Zehra abla senin selfie'leri çektik. Hadi bizim fotoğrafımızı çek artık.
Hadi bakalım.
Babacığım sen bu yanağımdan, anneciğim sen de bu yanağımdan öpeceksiniz. Zehra abla da çekecek.
Hadi bakalım.
Fotoğrafa bakabilir miyim Zehra abla? Aa anne bak ne güzel çıkmışız.
Değil mi bebeğim?
Babacığım bu fotoğrafta bir eksik var.
Neymiş o canım?
Kardeş, bana ne zaman kardeş yapacaksınız?
Evet, hadi bakalım.
Oğlum çikolatayı almamışsın.
Hayda. Ya baba ben onu heyecandan tamamen unuttum ya.
Allah Allah. Hadi kalk. Çabuk fırla, en kalitelisinden hemen al gel.
Hemen.
Hocam dur ya. Yormayı damadı ya. Ben çocukları gönderir aldırırım. Koşun lan şu çikolata işini halledin.
Tamam abi.
Hayırlı olsun Kara Kemal.
Ne diyorsun lan sen?
E, sevgini istemeye gidiyormuşsun. Allah birlikte uzun ömürler nasip etsin. Ama bu senin bu turnuvadaki performansına bağlı tabii. Yoksa olacakları biliyorsun.
Lan ben se... Neyse tamam lan. Dövüşeceğim senin için. Ama şunu sakın unutma baba Kadir. Eğer Melis Hanım'ın kılına zarar verirsen senin var ya sülaleni kazırım lan buradan. Haberin olsun.
Bak delikanlı. Baba Kadir'le böyle konuşanın ömrü kısa, ölümü feci olur. Akıllı ol. Maça geç kalma. Melis Hanım'a da selamlar.